Merhaba YouTube ailem. Bugün sizlere 70 günlük civcivlerimi göstermek istiyorum. Ne alemdeler, ne oldular, ne bittiler, bu süreçte neler verdim, neler yaptım. Hepsini sizlerle paylaşacağım. <laughs> Tamam, tamam. Aslan oğlum. Desit her zamanki gibi kıskançlığı üzerinde dikkat çekmek istiyor. Heh, oyuncağını buldu. Biz ondan kurtulduk. Hadi gel abi.
<laughs> Maşallah oğluma.
70 günlük civcivler. Maşallah Desert'a.
Bravo Diggle.
İhtiyar delikanlı.
Sahne senin. <laughs>
Aslan oğlum.
Her zaman ön planda olmak istiyor. Tıpkı küçük bir çocuk gibi sürekli ben de varım. Ben ön planda olmalıyım. Benimle ilgilenin, beni çekin. Her zaman öyle biliyorsunuz zaten. Takip eden arkadaşlar iyi biliyor. Desert Aglen bir türlü büyüyemedi. Şu an Desert 6 yaşında.
6 yaşında.
Bir türlü büyümedi arkadaşlar. Tam 6 yıldır beraberliğimiz var. Ama hala ilk günkü çocukluğunu sürdürüyor. <laughs> Kıskançlık üst safhada.
Abi bu ne gençleri cebinden çıkartır var ya.
<laughs> Maşallah.
Aslan parçam benim.
Maşallah Digoma.
Aslan parçam.
Maşallah.
Bir de bu biraz durulsa, hareketliliği bitse.
<laughs>
Sana bir söyleyeyim mi? Hasret kaldım böyle uysal bir köpek sevmeye. Böyle ona sarılmaya, öpmeye, böyle onu koklayınca böyle karşılık vermesin, paspal paspal yüzüme baksın. Yok abi yok. Ben bunu öpmeye kalksam o yüzümü komple ısırıyor. <laughs> Bırakmıyor ki.
Sen bir tane öpüyorsun, o 10 tane öpüyor.
<laughs> Tane diyor maşallah.
Maşallah oğluma.
Aferin de sırta.
Bravo Diggle. Aslan oğlum benim.
Aslan oğlum. Aslan oğlum.
<laughs> Tüm amacı dikkat çekmek. <laughs> Tamam oğlum, seni çekiyoruz şu an. Evet arkadaşlar, kanala kesinlikle ücretsiz abone olabilirsiniz. Like atmayı, maşallah yazmayı unutmayın. Desert'ı sevenler kendini bir belli etsin yorumlarda. Maşallah oğluma benim.
Sen böyle yarım saat deserti çekersin.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Civcivleri unuttum.
Durmuyor. Civcivleri unuttuk. Civcivlerimiz şu an tamı tamına 72 günlük. 70 mi 72 mi?
70.
70 günlük. Evet, 70 günlük. Şu an
Civcivlerimi boydan çekmeni istiyorum abi, böyle bir güzel.
tamam kardeşim. Ya ben <laughs> bu spam varken <laughs> maşallah.
Bak hepsi kapıda, bak gelecekler.
Gelsinler.
Aslanlar.
Şöyle alttan alacağım. Görün 70 günlük civcivleri maşallah. Arkadaşlar bu sefer <laughs> aç kaldılar.
Varsa daha iyisi o da bizden birisi. <laughs>
Bugün biraz geç kaldık.
Bak bak bak.
<laughs>
Koparıyorlar, kopar yam yam, bak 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 bak. Bak görüyor musun?
Ne yazık ki maşallah kızımız 15 yumurtadan 14'ünü çıkardı.
Gelin isteyin.
Biri de boğuldu. Biri hastalanıp öldü. Şu an kaç tane var? 12 mi?
Abi şu an 12 tane yavrumuz var.
12 tane yavrumuz var. Horoz sayımız Allahu alem. Ben 3 diye biliyorum.
1, 2, 3, evet. Geriye kalan hepsi tavuk.
Bir siyah, iki kırmızı.
Evet.
Bu sıpamı görüyorsunuz zaten.
Abi.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Benim kraliçem yani şu an kusursuz gidiyor yavru bakımından. Bu ikinci gurklu ve ilki de ikincisi de yavrularına çok iyi bakıyor. Şimdi bunu kendi ellerimle besleyeceğim tüm yavrulara.
Kardeşim yavrular kavgaya tutuşmuş.
Yaralı mı var?
Yaralı var. Şöyle dikkatli bakarsan bazılarında kanatların üst tarafı bak.
Aynen. Aynen. Bak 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 bak.
Bayağı bir darbe yemiş.
Dostlar artık 70 günlük oldular. İç savaş başlaması gayet normal. Ama Allah'tan benim kraliçem biraz hani hiyerarşiyi koruyor. Yavrular böyle fazla münakaşaya girdiğinde direkt buna engel oluyor. Bu bizim için bir alternatif. Aksi takdirde civcivler bu kıvama geldiğinde onları ayırmak şart oluyor. Özellikle horozları tavuklardan ayırmak kesinlikle şart. Bunun sebebi ise ortalığı %95 tavuk kızıştır. Tavuk kavgayı başlatır. Bak akıllı tavuk işte abi.
<laughs>
Yemliğin içine girdiler.
Biliyor biz civcivler için buğday suluyoruz.
Her zaman.
Yaklaşık 2 gün çimlenmesini bekliyoruz. Daha önce zaten hasıl üretimini falan sizlerle paylaşmıştık.
<laughs> Elimi ısırma, ısırma.
Görmeyen arkadaşlar varsa kanaldan bakabilirler. Çünkü hasılın civcivlere faydası bayağı bir yüksek.
Abi bu köşeye gelir misin?
<laughs>
Parmağımı nasıl ısırıyor? Öyle böyle değil abi. Yamyamlar, yamyamlar. Maşallah size, maşallah size, maşallah size. Abi hangi açıdan güzel çıkıyorsa öyle çek lütfen.
Şöyle yüksekte tüm kardeşim.
Şöyle şuradan alsana.
Şöyle boylu posluları görelim maşallah.
Maşallah size, maşallah. Görüyor musun? Dostlar, civcivlerim ortalama 70 günlük ve ben daha civcivlerime kuru yem hiçbir şey vermedim. Sürekli çimlendiriyorum, ıslatıyorum, o şekilde veriyorum. Çünkü o protein oranını yükseltiyor. Bu da civciv gelişimine etki ediyor. Civcivlerime ortalama haftanın belirli günleri değişik besin kaynakları veriyorum. Bunu hepsini sizlerle paylaştım. Çünkü daha önce paylaştığım videoda civciv gelişiminde videosunda izleyebilirsiniz. Orada tüm detayların hepsini... Oo! Sana bir söyleyeyim mi? Bence alttan elim kanadı. Öyle ısırdı. Hepsini videomda YouTube kanalımda paylaştım. Kelimeleri şu an zar zor çıkarıyorum çünkü biri çok kötü ısırdı. Ne dediğimi unuttum o sırada. Ne yaptı lan? Yamyam mısınız siz? Ne yapıyorsunuz? Hadi.
<laughs> Maşallah.
Abinin önüne gidin. Ben bir avuç daha bunlar yer abi. Bir avuç daha yerler.
Yerler gibi kardeşim aynen.
Yani normalde zaten yemi suyu sürekli önlerinde. Bugün biraz geç kaldık. O yüzden böyle aç kaldılar. Arada bu şekilde aç kalmaları da iyi. Hani bu da kötü bir durum değil. Buna da değinmek istiyorum.
Neden iyi? Açıklar mısın abi?
Kardeşim sindirim şeyini rahatlatıyor. Hani sürekli tok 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 değil. Oruç tutmuş gibi düşün.
Evet. Bağırsaklar temizleniyor, tertemiz oluyor.
Aynen. Aynen öyle.
Buna bir de etki olarak şunu söyleyebilirim dostlar. Hani dostunuzu aç kaldıysa eğer bir de suluklarına sirke eklerseniz bağırsaklar tamamen tertemiz olur. Tüm kötü bakteriler ölür. Bu da yani iç parazitin engellenmesine sebep olur. Dostlarınızın daha sağlıklı olur. Ben bir de şuna değinmek istiyorum abi. Dostlarımızın şu zamana kadar gelene kadar verdiğimiz besin kaynaklarını bir dile getirmek istiyorum. Belki dostlar da aynı şekilde verebilir. Hani bunun detaylı videosunda paylaşmıştım. Bu videoda bir kısa teğet geçmek istiyorum. Dostlar, civcivlerimiz ilk çıktıklarında pekmezli su takviyesi yaptık. <clears throat> Sonra aspirinli su takviyeleri yaptık. Bunların belirli aşamaları var. Onları diğer videolarda paylaşmıştım. Ayrıyeten dostlarıma şu güne geldiklerine kadar hiçbir zaman kuru besin vermedim. Sürekli yaş ıslattım. Onları takviye yaptım. <clears throat> Civciv yemini kesinlikle eksik etmedim önlerinden. Şu vakte kadar dahi olsa halen civciv yemleri, bir tane yemliğine civciv yemi koyuyorum. Diğer yemliğine de ıslattım. Yaş mamaları koyuyorum. Yani arpadır, buğdaydır, hasıldır. Bunlar hepsi yüksek oranda protein içerdiğinden dolayı dostlarınızın gelişimini mükemmel şekilde destekliyor dostlar. O yüzden bu tarz besinleri kesinlikle ihmal etmeyin. Bulunduğunuz bölgede toprak zemin varsa kazmayla kazın, solucan takviyesi de yapın. Protein değeri çok yüksek olur. Un kurdu verin, onun da protein değeri çok yüksek olur. Hatta şimdi sizler için dostlarıma bir solucan takviyesi yapalım. Sizler de görün. Bu bizim 200 yıllık ağacımızı gösterir misin abi? Onun hemen alt kısmında şöyle kazmamı alıyorum. Bak alışmışlar ya. Kendileri geliyorlar. Bak daha kazmayı vurmadan. Alın bakalım dostlar. Çıktı mı?
Çıkmadı.
O zaman şimdi çıkacak.
Evet.
Evet.
Görüyorsunuz.
Nasıl eşiliyorlar? Huu! Bu hepsi protein destekli. Civcivlerinizin boylu postlu olmasında büyük etken. Benim 33'ü görüyorsunuz. Annesinden babasından daha boylu postlu.
Ki zaten alışmışlar bakın. <laughs>
Kendileri. İlk başlarda yanınıza gelmeyebilirler, kaçabilirler. Hani kazmadan, kürekten korkabilirler. Bu alışım sürecinde sakin olun, dikkatli olun. Dostlarınıza zarar vermeyin.
Ya Desert kaç kere dedim içtiğin suların bardağını ortalığa bırakma ya. Kupa bardağın burada ne iş var? Hey maşallah. Nasıl didikliyorlar görüyor musun abi?
Maşallah.
İlk yaptığım vakitler gelmiyorlardı. Zorla getiriyordum bu toprak zemine.
Şimdi görüyorsunuz. Dur dur dur, üstte var.
Ha?
<laughs> Arkadan alıyor zaten.
<laughs> Baba kendisi topluyor. Aferin sana.
Kökü bile yiyorlar. O aslında içinde filizlenmiş buğday.
Aynen öyle.
Arkadaşlar biz böyle her kazdığımızda özellikle içerisine buğday, arpa da atıyoruz. Çünkü örnek veriyorum haftada bir kazdığımızdan dolayı o buğdaylar köklenmiş oluyor. Yani gayet hem solucan açısından hem protein açısından hem bitkisel hem
Ne güzel gitti.
canlı yem olarak mükemmel oluyor.
Dostlar, yorum kısmına civcivlerimizin durumunu yazmayı unutmayın. Hani iyi mi gelişmişler, abi kötü olmuş veya şu takviyeleri yapsan daha iyi olur gibisinden hepinizin desteklerinizi bekliyorum. Yoruldum ya. Valla ben yaşlanmışım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Destagli zoom yap. Halen oyun oynuyor. Abi yorulmuyor. <laughs> Desert buraya gel. Bekle.
<laughs>
Oğlum selam vereceğim. Poponu niye dönüyorsun? Ayıp be.
Buraya bak lan.
Desert. Abi abone olmuyorlar ya. O yüzden trip atıyor.
<laughs> Tripli.
<laughs>
<laughs>